Valla hepiniz hoş gelmişsiniz. Yine televizyoncular beni yalnız bırakmadı. Vehbi'yle anlatan hikaye vardı ya. Dediler bana bir tane daha anlat. Hepimiz gelelim toplanalım. Dedim olur. Hem Vehbi'nin anılarını tazelerim. Hem de size hikaye anlatmış olurum. <laughs> Konumuz Vehbi'nin anılarıdır. Hikayesidir. Kurban olun ben ona. Vehbi! Vehbi! Hı, bak. Benim hayranlarım var mı? İnternettir. Nedir? Ona koymuşlar. Ayşe, Ayşe, bizim Ayşe yok mu? Hepsi bizim torun internete koymuş. Ne diyor? Ayşe kız neydi o? Fenomendir nedir? He he, fenomen. He, ondan almışım. Kuruya kalan. O kurban oldum ben sana. Vehbi'min emaneti Ayşe. Bir gün Vehbi'yle hayvanat bahçesine gittik. Hu gitmez olaydı. Ne bileyim ben öyle olacak. Vehbi'yle el ele tutuştuk. Hayvanat bahçesine gittik. Buradaki hayvanları görmeye. Vehbi daha küçük. Ah Vehbi, o küçük yerimi yapıyorsa. Neyse, hayvanat bahçesine gittik. Dedi anne. Dedim ne var Vehbi? Dedi o uzun boylu nedir? Dedim baktım baktım. O adı neydi ya? Hani böyle uzun böyle yukarıdan yaprakları iyi boynuna iyi neydi o ya? Bizim Kezban'ın kızına benziyor. Neydi o ya? Ciddi bacak. Ha o. Aklıma geldi. Zürafedir. Bu zürafe baktı. Vehbi daha küçük. Baktı kocaman. Dedi anne bu nedir? Dedim oğlum. Zürafedir. Dedi anne bu ne yiyor? Dedim oğlum ne bileyim ne yiyor. Herhalde yaprak maprak bir şeyler yiyor. Karnını doyuruyor. Onu yaradan Rabbim onun da rızkını verir demek ki. Vehbi dedi ben onun sırtına bineyim. Dedim oğlum zürafenin sırtına binilir mi? Dedi ona ben binerim. Oğlum etme tutma, deli misin divane misin? Adın çıkmış 9'a inmez 8'e he. Vallahi dedi anne ben bir hal çaresini bulan bunun sırtına bineyim. Baktım Vehbi yanımda yok. Ana etme neden kime gidem? Vehbi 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 ararken bu kapıdan girdim bu kapıdan çıktım Vehbi yok. Kafaya koymuş zürafenin sırtına binecek. Anam ben de hayvanat bahçesinin içinde kayboldum. Nereden girdim nereden çıktıysa ana bir baktım karşımda ayı. Ayı. Ayının inine girmişim. Ayı bana bakır ben ayıya bakarım. Ayı bana bakır ben ayıya bakarım. Ayı böyle ellerini açtı ayağa kalktı. Böyle etti. Dedi. Dedim koş. Git oğlum. Senden korkarım ben. Bana bak. Ben kimim sen bilirsen. Bizim köyde kaç tane ayıyı böyle Kal etmiş. Bana küçükken ayı boğan değillerdi. Sen kimsin oğlum? Çekil. De çekil kenara. Baktım ayı kulaklarını indirdi. Hemen böyle geçti kenara, ben de oradan geçtim. Zürafa nerede? Vehbi nerede? Öyle gittim, gittim, gittim. O ne? Bir de baktım kurt. Dedim sen Vehbi'yi tanımıyorsun. Böyle etti. Dedim ulan sen hani Vehbi küçükken uğlayan kurt değilsen. Böyle bakıyor gözüme mal mal. Dedim ne bakıyorsun mal mal? Değilsem değilim de. Dedim bizim köyde öyle köpekler var. Öyle Sivas kangalları var. Böyle kafası kocaman. Ulan seni bir kışımda boğar ha. Hadi git. Baktım kurt da kulaklarını indirdi, çekildi kenara. Gittim bu kapıdan girdim, bu kapıdan çıktım, bu bahçeden girdim. Bir de baktım ne göreyim. Fil. Kocaman burnu var. Böyle burnu var kocaman hortumu. Bizim tarla hortumuna benziyor. Böyle etti. Dedim ne? Böyle hortumunu dolaştırdı, dolaştırdı, dolaştırdı. Getirdi böyle. Yanağımda bir buse aldı. Dedim ulan seni çapkın seni, sen de işini bilirsen ha. Dedim Vehbi'yi gördün mü? Böyle kafasını böyle etti. Dedim Vehbi'yi gördün mü? Böyle kafasını salladı. Girmem. Ben dedim siyah zahmet ama ben burada havuzdan geçemem. Sen beni o hortumuna bindin. Ha böyle öbür tarafa sana zahmet bir koy. Baba rahmet. Öyle benim sözümü dinledi. Öyle akıllı olan kefil. Hemen hortumuna bindim. Beni hemen karşıya indirdi. Karşıya indirdi ya. Hiç de bana demedi. Bak beni nereye koymuş bilirsin? Beni aslanın yanına koymuş. Huu, beni öyle oraya koydum. Aslanla göz göze geldik. Dedi, Vehbi nerede? Böyle bak. Dedim ulan sana diyen Vehbi nerede? Beni kızdırma, beni söyletme. Aslan, koca ormanın kralı, o vahşi bir kedi gibi geldi. Yanıma sokuldu. Böyle kafasını silkti, kuyruğunu salladı. Ondan sonra gel dedi beni bir sev. Gittim onu bir sevdim. Aman sen benim güzel. Valla bizim köyde bir kedi var benim. Mestan. Aynı ona benziyor. Dedim sen aynı Mestan'a benziyorsun. Dedi Dedim ula hırlama. Korkuttun beni, sen namussuz. Öyle biraz sevdim, o beni yaladı maladı, bir şey etti. Dedim Vehbi nerede? Kafasını salladı. Dedi ben bilmiyorum. Dedim ben Vehbi nerede? Zürafa nerededir zürafaydı? O uzun boylu vardı ya. Uzun boylu böyle. Üç ayak mı dört ayak mı nedir o? Uzun. Onun yanına gideceğim ben, beni oraya götür. Öyle aslanın sırtına bindi. Yelesinden tuttum. Öyle yelesinden tuttum. Tıkıdık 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 tıkıdık. Beni bir yere koydu. Ben yine yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Zaten romatizma var dizlerimde. Huh! Dedim aha ben bu ağacın altında bir soluklanayım. Soluklandım. Öyle oturdum ağaca, sırtımı bir verdim. Böyle gözüm dalmış dalmamış. Kulağımda bir ses. Böyle bir bana bir şey yaklaştığını gördüm. Böyle hissediyorum. Üstümden oraya böyle geli. Böyle geli. Baktım kobra yılanı. Göz göze geldik. Dedi tıs. Dedim kaç oradan. Bizim köydeki yılanlardan korkuyorum. Senden korkacağım ulan. Ondan sonra böyle yüksek bir ada, dağ gibi bir şey var. Vehbi zürafanın boynunda. Bağırıyorum, sesimi duymuyor. Diyorum Vehbi. Vehbi hiç oralı olmuyor. Ulan senin yer olsun Vehbi, neredesin? Sesimi duy. Sesimi duy Vehbi, neredesin? Vehbi hiç oralı olmuyor. Boynum kırıldı artık ona bakmaktan, bağırmak sesim ulaşmıyor ki kovakın başından daha yüksek. Vehbi, Vehbi, Vehbi yok. Dedim en son ben buna dedim bir taş atayım. Kafası kırılsın, yere düşsün. Yerden öyle bir taş aldım. Ona öyle nasıl attım Vehbi, baktım yaprak gibi yere düştü. Manda boku gibi yere serildi Vehbi. Vehbi yerde. Vehbi, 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 Vehbi sesliyor. Vehbi yok. Anam oradan biraz su getirdim. Sağ olsun zürafa yardım etti. Yüzüne müzüne su döktü. Biraz başında ağladım. İşin açıkçası korktum. Vehbi böyle kendine gelir gibi oldu. Gözünü açtı.
Dedim Vehbi. Dedi sen kimsin? Ah dedim bok yedik. Ah dedim boku yedik ulan. Boku yedik. Vehbi beni tanımıyor, kafası gitti zaten gidikti. Zaten biraz aklı kıt. Dedim hepten gitti. Dedim Vehbi. Böyle yakasından tuttum silkeledim. Dedim Vehbi beni tanımıyorsun. Dedi bağırma ne bağırıyorsun anam. Tanıyorum şaka yap. Dedim senin yer alsın Vehbi. O nasıl şakadır? Aklım gitti. Ulan oğlum senin ne işin vardır orada? Görmedi ki. Görmedi ki hayvan kalmamış. Hepsini görmüşüm. Ulan hepsini de dize getirdim. Vehbi zürafaya bineceğim diye beni oralarda rezil etti. Ama o günler nasıl güzeldi, nasıl tatlıydı. Şimdi Vehbim yok. Vehbim kokusuna hasretim. Vay şuraya gelsen de iki şebeklik etsen. Bir sana sarılsam, sen bana ana desen, ben sana Vehbi yavrum desem sarılsam. Hiç unutmuyorum. Vehbi.